Merhaba arkadaşlar, Pet Adventure macerasında kaldığım yerden devam ediyorum. Türk yapımı oyunumuz Pet Adventure Simulator'de en son Electricity'ye gelmiştim. Buradaki kasayı kırmaya başladım. Buradaki kasada bayağı bir farm yaptım. Kasayı her kırışımda iki milyon kadar coins kazanabiliyorum. Tabi elmas kazancım da bayağı bir var ama şu anda en önemli olan şey coins kazanmak benim için. Çünkü artık elmas yapabileceğim pek fazla bir şey kalmadı. Hatta neredeyse hiçbir şey kalmadı. Bütün güçlendirmeleri yaptım. Hepsi maksimum seviye. Artık bundan sonra elması sadece pet yükseltmeleri için kullanacağım. Bu arada hemen sizlere bir petlerimi göstermek istiyorum. Takımdaki petler baştan aşağı basic. Shop'taki son yumurtadan çıkarmış olduğum petlerden oluşuyor takımım. Bugün sizlerle beraber bir iki tane gizemi çözmeye çalışacağım. Öncelikle kapısında kocaman kilit olan bu gizli yere gireceğim ve hemen ardından daha önceki bölümlerde sizlere aslında göstermiş olduğum Forest bölgesindeki bu gizli şelale geçidindeki esrarengiz tapınak girişiyle alakalı birazcık beyin fırtınası yapacağız beraber. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden Spawn World'a geri döndüm ve bu kilitli kapıyı hemen açmak istiyorum. Sadece yüz k elmas karşılığında şimdi kapıyı hemen açıyorum. Vay, baya güzel. Burada bir yumurta olduğunu biliyordum. Çünkü yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. yirmi beş milyon coins karşılığında açılabilen bir yumurta olduğunu sizler bana söylemiştiniz ama şu anda ben ilk kez görüyorum bu bölgeyi. Yine tasarımı gayet çok şık yapılan bir mekan olmuş bu arada, kutluyorum. yüzde sıfır nokta on ikilik pet gerçekten bu arada şahane duruyor. Neyse, zaten yeteri kadar coins kasmıştım, o yüzden üçer üçer olmasa da otomatik bir şekilde yumurta açmaya hemen başlıyorum. İlk pet geldi derken oyun yapımcıları aniden sunucuyu kapattı. Yumurtanın ilk peti bu arada on beş K gücündeymiş ve tipi gerçekten çok garip duruyor. Güzel, beğendim ya. Neyse, tekrardan o zaman şöyle bir otomatik yumurta açmaya başlayalım. Elektroket mi? Yok pardon, Elektroket benim petim. İkinci peti çıkardım ama gücü çok büyük ihtimalle ikili aynı olacaktır zaten. sıfır nokta on ikilik peti istiyorum yani, gerçekten çok güzel gözüküyor. Gelirse şahane olur. Yani bütün güçlendirmeleri yaptım derken yine kapandı. Maalesef arkadaşlar, Türk yapımı oyunumuz Pet Adventure Simulator geçici bir süreliğine kapatıldı. Neredeyse herkesin yaşadığı bir takım böyle küçük sorunlar zaten oyun açıldığından beri vardı. Özellikle oyunun ilk bölgesindeki kutulara ve kasalara saldıramıyorduk. Aynı şekilde yine eksi cana düşen kutular ve kasalar vardı. Yine sıklıkla yaşanan bir sorun, dükkandan silah aldığımız zaman ya silah kayboluyordu veya işte takamıyorduk. Açıkçası ben de bunları çok yaşadım ama hiç dert etmedim. Yani sonuçta sunucu değiştirdiğimiz zaman oyundan çıkıp girdiğimizde bu tarz küçük hatalar çözüme kavuşabiliyordu. Ama oyunda çok fazla hile varmış. Hatta bununla alakalı resmi bir açıklama da geldi. Hemen ekranlara vereceğim şimdi. Oyunda birçok bug ve hack olduğunu farkındayız diye başlayan bir duyuru ve ardından hani ne olursa olsun oyundaki bütün hataları düzelteceğiz. En kısa sürede tekrar açacağız. Açıldığı zaman herhangi bir şekilde hile yapılmasına izin vermeyeceğiz. Aynı şekilde oyun açıklarında tümünü gidermiş olacağız şeklinde bir duyuru yapıldı Discord sunucusunda. Açıkçası gerçekten gayet keyifli oynuyordum oyunu. Bayağı da bir ilerlemiştim. Hatta en son şehir meydanındaki kilitli kapıyı açıp Viking yumurtalarına ulaşmıştım. Oyun içi altında alınabilen en güçlü silaha sahip olmuştum. Ve tabii ki bir de yine Forest bölgesinde şelalenin arkasındaki gizem tapınağı sanırım sırrını sonunda çözmüştüm. Ama öyle bir zamanda oyun kapandı ki tabii ki bu konuda yapacak pek fazla bir şey yok, hatta hiçbir şey yok. Umarım en kısa zamanda oyun açılır ve biz de kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum. Ben elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum zaten Pet Adventure Simulator'e. Türk yapımı bir oyun olması Ve gerçekten çok başarılı bulduğum için oyunu beni epey bir mutlu ediyor arkadaşlar. Hatta sırf bu yüzden birkaç gündür siz de zaten fark ettiniz, Pet Simulator X alakalı herhangi bir içerik paylaşmadım. Çünkü vaktimin neredeyse tamamını Pet Adventure Simulator'da geçiriyordum. Onun haricinde öyle kafa dağıtmak için bir iki tane farklı oyun oynadım ama hani simülatör olunca açıkçası ben burada Pet Adventure'dan kullandım hakkımı. Ve umarım her şey sonunda çok güzel olur diyorum. Bu arada genel olarak Pet Adventure oyunuyla alakalı neler düşünüyorsunuz? Bu videonun altında yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Hepsini tek tek okuyacağım arkadaşlar. Mesela önceki paylaşımlarımda bir şey demişti. Biliyorsunuz Pet Adventure'da petler böyle etrafımızda diziliyorlar. Ama Pet Simulator X'te hepsi arkamızda duruyor. Bir arkadaşımız da şey yazmıştı mesela, işte keşke petler aynı Pet Simulator X oyununda olduğu gibi arkamızda olsa diye bir fikir belirtmişti. Ben de şu an katılıyorum ona. Açıkçası hani bu tarzda yapıcı bir eleştiri pek fazla göremedim. Ben zaten sıklıkla kendi düşüncelerimi hep sizlerle paylaşıyorum. Ve tabii ki oyun açılır açılmaz Pet Adventure Simulator'a devam edeceğim arkadaşlar. Roblox'la alakalı daha fazla içerik için ve hiç merak etmeyin, Pet Simulator X'le alakalı içerikler bomba gibi gelmeye devam edecek. Zaten bugüne kadar paylaşmadığım neredeyse hiçbir şey kalmadı. O yüzden bundan sonra yapacağım paylaşımlar, yani bir ipucu vermek istemiyorum ama çok sağlam olacak arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu video için de bir like bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。ようやくなんだか寂しい未来までもうすぐもっともっと。